Burada şöyle bir mesele var. Geçen yıl 2020 yılının başında yine Sayın Cumhurbaşkanı Kanal İstanbul'u yapacağız. Eğer dışarıda finansman bulamazsak bunu hazine, gerekirse hazineden yaparız dediği zaman ben bir argüman söylemiştim. Dedim ki hani bu kesinlikle, yani Türkiye hazinesi paraya boğulmuş olsa, yani 1 trilyon paramız olsa hazinede, bizim mevcut yönetim, yani Sayın Cumhurbaşkanlığı kabinesi, mevcut AK Parti yönetimi bunu kesinlikle hazineden yapmaz dedim. Kesinlikle dedim, kamu özel işbirliği projesi olarak hazine garantisi olarak yapar dedim. Bunu <laughs> yani biz tanıyoruz. Niye şey olduğunu argüman olarak da şunu söylemiştim, tekrar edeceğim. 2012, 2013, 2011 yıllarında Türkiye'ye yurt dışından adeta oluk oluk para akıyordu. 2012-13 yıllarını örnek verdim. Toplam 147 milyar dolar Türkiye'ye yabancı sermaye girişi oldu 2 yılda. 2012-2013. 147 milyar dolar yabancı sermaye girişi oldu. Türkiye adeta para içinde yüzüyordu. Ama bu Kuzey Anadolu otoyoluydu, şuydu buydu, ne yaptılar? Dediler ki kasada para yok. Onun için kamu özel işbirliği hazine garantisi yapacağız. Kasadan tek kuruş çıkmayacak dediler. Bugün geldiğimiz nokta ne? Ekonomide müthiş bir sıkıntı var. Yabancıdan zırnık gelmediği gibi arkasına bakmadan yabancı gidiyor. Ülkede para yok ama kasadan tek kuruş çıkmayacak denilen bu köprülere, yollara oluk oluk para veriyoruz. Bak, para bolken para yok dediler. Yol yaptılar, köprü yaptılar. Şimdi para yok ama müteahhitlere, şeylere para veriliyor. Sadece Osman Gazi Köprüsü'ne 2020 yılı için 3.3 milyar lira para ödendi hazinede. Yani hazine dolayısıyla para yokken. Para varken para yok dediler. Yani bunlar tamamen başka bir niyetin projeleridir. Onun için bu iş kesinlikle hazine garantili olacaktır. Ama burada bir şey var. Burada bir noktayı söyleyeceğim. Şimdi burada diyorlar ki efendim Boğaz'dan gemiler geçmiyor. Sırada bekliyor. Onun için biz kanalı yapacağız. Gemi başına işte 2000 dolar, 5000 dolar şöyle şöyle para alacağız. Ben şimdi iki şey söyleyeceğim. Bir, gemi ihtiyacı, yani kanal ihtiyacı bu kadar yüksekse, Gemiler bu kadar geçecek öngörünüz varsa, hani sizin öngörüleriniz, hükümete sesleniyorum, sizin öngörüleriniz Osman Gazi'de tutmadı, Avrasya'da tutmadı, Kuzey Anadolu Otoyolu'nda tutmadı, hazine garantili hiçbir projede öngörüleri tutmadı. Zafer Havalimanı %10'u dolmuyor, %1, %2'si hiçbirinde tutmuyor. Ama diyelim ki Kanal İstanbul'da iddialısınız. Hani bir öğrenci bir sınavda kaybeder, kaybeder, kaybeder de artık geldik kanala, belki biraz derslerine çalışmışlardır. Madem öngörünüz bu kadar ihtiyaçsa, hadi ben Kanal İstanbul yapılmasın noktasını es geçtim bugün. Bugün es geçtim. O zaman diyorum ki bu kadar iddialıysanız Kanal İstanbul'un ihalesini yine yap işlet devret yapın ama zırnık hazine garantisi vermeyin. Deyin ki bunu yapanlara, ya benim öngörüm yılda 10 bin gemi geçecek, 5 bin gemi geçecek ve bu 5 bin gemiyle şu kadar para kazanacaksınız. Siz de hesap yapın, kaç gemi geçeceğini düşünün. Bu gemilere göre 20 yılda 25 yılda hazine garantisiyle bunu devredeceğinize yapın, 50 yıl sonra devredin. Zırnık hazine garantisi vermeyin. Hodri meydan. Madem bu kadar öngörülüsünüz, bu kadar Kanal İstanbul'da iddialısınız, niye hazine garantisi vereceksiniz? Vermeyin. Şimdi hazine garantisi verince de şu nokta çıkıyor. Şimdi Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Selim Köprüsü, bu havalimanları, şunlar bunlar neyin garantisini veriyorsun? Türk vatandaşlarının arabasının garantisini veriyorsun. Türk vatandaşının işte havalimanında uçağının parasını ve garantisini veriyorsun, şunu veriyorsun. Ya Kanal İstanbul'da ecnebinin gemisinin garantisini Türk halkına yüklüyorsun. Anlatabildim mi? Yani başka ülkelerin gemilerinin garantisini hazine garantisi vererek Türk halkına. Yani işte efendim Yunanistan bandıralı gemi oradan geçecek, geçmeyecek. Efendim başka ülkenin bandıralı İngilizlerin gemisi, Almanların gemisi, Amerikalıların gemisi, Rusların gemisi, Bulgarların gemisi, Romanların gemisi oradan geçecek, geçmeyecek. Bunun garantisini de Türk halkı verecek. Ya ecnebinin gemisinin garantisini niye Türk halkına yüklüyorsun kardeşim? Ne istiyorsun bu Türk halkından ya? Ya olmadı Amerikalıların şeylerini, Amerika'daki yolların garantisini de Türk halkı versin, hazine garantisi verelim. İngilizlerin işlerinin de işlerini de Türk halkına yükleyelim. Yani Cumhurbaşkanı daha 2 gün önce sözleşmeleriniz yurt dışı ticareti yerel parayla yapın diyor. Bak diyorum ki Yerel parayla ver bunu. Hazine garantisi verme ama. Ver de ki şirkete, madem bunu kazacaksın, al 50 yıl 60 yıl, onlar yıl üzerinden rekabet etsinler. Yıl üzerinden rekabet etsinler. Mesela bir şirket diyecek ki ben 50 yıl sonra bu kanalı işletir, karlı hale getiririm, devrederim. Öbür şirket diyecek ki 40 yılda işletir, devrederim. Bu kadar karlılık görüyorum. Niye el alemin, yabancı ülkenin gemilerinin garantisini Türk halkına yükleyeceksiniz ya? Bak şeyi geçtim. Artık bittim yani. Bittiğim için söylüyorum bunu. Yani bazı seyircilerimiz şunu söyleyebilirler. AK Parti'ye gönül vermiş. İşte efendim bu santrallerin bacaları vardı. Termik santrallerin bacaları. Bir de şey yaptılar, bunu 5 yıl ertelediler. O milletvekilleri şeyler, AK Partililer bunu işte şu anda gerek yoktu. Zaten büyük maliyet getirirdi, şuydu buydu. Gelen tepkiler olunca Sayın Cumhurbaşkanı bunu ertelemeyin dedi. O efendim bunlar meğer zehir saçıyormuş. Ben şimdi bu kadar dönüş yapamıyorum. Ben bu kadar U dönüşü yapamıyorum böyle kısa sürelerde. Bu kadar U dönüşü, yani bugün siyah deyip aa siyah güzel renktir deyip ertesi gün aa siyah kötüymüş deyip aa beyaz iyiymiş. Yukarıdan beyaz dendiği zaman beyaz iyiymiş diye böyle dönüşler yapamıyorum ben. Benim viraj alma kabiliyetim o kadar yüksek değil. Hani Churchill ne demişti? Kimileri ilkeleri uğruna partilerini değiştirir, kimileri de partileri uğruna ilkelerini değiştirir. Yani benim bir partim yok, bir şeyim yok. Onun için benim sunabileceğim tek bir dalım var, ilkelerim. Ben ilkelerim uğruna gitmek durumundayım. Ben bir parti üyesi olup partim adına ilkelerimi dün A ilkesiyken bugün B ilkesine dönemiyorum. Dönüş yapamıyorum. Ama ben gerçekten bu kanalda eğer yapacaksanız bir, hazine garantisi vermeyin. İşletme süresi olarak şirketler rekabet etsin. İki, yabancının gemisinin garantisini Türk halkına yüklemeyin kardeşim. Yani Yunanlı'nın gemisinin garantisini, İtalyan'ın gemisinin garantisini, İngiliz'in gemisinin garantisini, neyse işte Boğaz'dan, kanaldan geçecek kimin ülkesi ise bunun garantisini Türk halkına yüklemeyin. Sadece seyircilerimize şunu seslenmek istiyorum. Özellikle 30 yaş altında ilkokul dahil, ortaokul dahil, lise dahil, üniversite dahil okuyan ve okumayan bütün gençler, gidin aile büyüklerinize seslenin. Hayatımızı bitirmeyin. Bize 300-400 milyar dolarlık bu Kanal İstanbul garantisi borçlarını Vererek bizim hayatımızı bitirmeyin. Bakın bu borçlar bu ülkede bu gençlerin, bu yeni neslin hayatına 300 milyar dolar, 350 milyar dolar hazine garantisi borcu zaten 157 var. Şu anda 157, Amerikan enflasyonunda oranda artıyor her yıl o da. Zaten 157 var. Bir 200-300 milyar dolar, en az 300-350 milyar dolar daha hazine garantisi bizim borçlarımız, bizim hayatımızı bu kadar borca batırmayın. Onların hayatı gidiyor. Onun için ben seslenmek istiyorum gençlere. Gidin bu hazine garantili, bu Kanal İstanbul projesi sizin sırtınıza binecek. Pardon, bir arkadaş dedi ki omuzlarına. Hayır kardeşim, bu yük omuzlarda taşınacak bir yük değil. Bu yük sırtta bile taşınamayacak bir yük. Yani omuz değil, sırtta bile taşınamayacak bir yük. Şu yeni nesil gençlerin, özellikle gelen gençlerin hayatını bitirecek proje hocam. Murat Ağırel da son 3-4 gündür şeyi yazıyor. Kanal İstanbul etrafında kimlerin arsa aldı. Ben acaba İslam'da bir satış sözleşmesi hükmü nasıl geçerlidir? Şimdi ben bir köylüyüm. İstanbul'un dışında uzakta tarım arazisi bir arsam var. Bir başka şahıs geliyor ama bu şahıs biliyor ki oradan kanal geçecek. Ama burası benim için tarla. Bir imar yok, bir şey yok. Yani sadece tarım yapıyorum. Tarla vasfında üzerine bina yapamıyorum, edemiyorum ve bir başka şahıs geliyor. Benden bu arsayı tarla fiyatına diyelim ki 100 liraya alıyor. Ama oradan kanal geçince o arsa 100 bin lira olacak. 1000 kat artacak değeri. Şimdi sorarım. Buradan arsa alan, bu tür arsa ilişkileri alanların İslam'la ilişkilerini gerçekten soruyorum. Bu sözleşmeler İslam'ın hangi şartında, hangi hükmünde var? Alıcıyla satıcı aynı bilgiye sahip mi? Aynı bilgiye sahip değilse buradan arsa alanların o hangi bilgiyle tesadüf eseri kanal etrafından arsayı aldılar ve hangi İslami gerekçeyle bu arsaları alıp içlerine sindirdiler? Ben onların inanç dünyasına bunu bırakıyorum ve çekiliyorum.